Esed ve İran yanlıları Suriye'de otuz Suriye güvenlik personelini şehit etti ve maalesef böyle Suriye'de bir kaos oldu. Suriye yönetimi hatta seferberlik ilan etti. Dün gece de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait konvoylar İdlib'e girdi. Daha sonra zaten e, Türk Silahlı Kuvvetleri de girdikten sonra Esed ve İran yanlıları tutuklandı.
Ha.
E, ne düşünüyorsun bu konuyla?
Tutuklandı. Büyük bir kısmı da etkisiz hale getirildi. Bak, ta neredeydim ben?
Evet.
Fransa'daydım bu analizi yaptığımda.
Hı hı. Hı hı.
İran olayları şöyle bakar. Bir olay benim lehime ise ama İslam aleminin aleyhine ise o olay doğru bir olay. O olay hayırlı bir olaydır. Bir olay benim aleyhime ama İslam aleminin lehine ise o olay şeytan icadı.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle hayata geçmemesi gerekir. Şimdi hikayeyi biraz geri saralım. Tel Aviv yönetimi diyor ki Suriye asla ve asla güney bölgelerine asker konuşlandırmamalı. E, hatta var olan askerlerini de geri çekmeli diyor. Tamam. Çünkü Tel Aviv kendisini güvende hissetmiyormuş. Esed döneminde gayet güvende hissediyorlardı. Ve bunun üzerine belirli bombardımanlar düzenliyor. Ve Suriye ordusunun zaten zayıf olan altyapısını çökertiyor. Tamam. Buna karşılık bütün varlığını işte Kudüs'ün kurtuluşu şunun bunun üzerine adadığını söyleyen İran ne yapıyor? Dini lideri Hamaney çıkıyor diyor ki Suriye'deki gençlerimize sesleniyorum, ayaklanın diyor. Hala bunu göremeyecek kadar kör olanlar var maalesef memleketi. Ben bunu C N N Türk canlı yayınında da söyledim, burada da söylüyorum. Bana göre bölgede A B D'nin ve İsrail'in en büyük müttefiki İran'dır. Çünkü o sayede İran varlığı nedeniyle adı altında o gerekçeyle Suriye'ye, Irak'a, şuraya buraya müdahale edebiliyorlar. Lübnan'da ne işe yaradığı belli olmayan Hizbullah adındaki bir örgüt üzerinden Lübnan yıllardır acı çekiyor. Tamam. Şey olarak da gelmiyor, resmi olarak da gelmiyor. İran'ın resmi ne bileyim rejim güçleri falan da yok. Ee, ne diyorlar? Maşalar üzerinden bir şey yürütüyor.
Hı hı.
Taktik yürütüyor kendince. Şimdi mesela sana bir soru. Libya'da Türk askeri var. Türk üssü var orada.
Hı hı.
Ve Libya'da şu anda meşru hükümeti Türk askerleri koruyor.
Hı hı. Hı hı.
Libya'ya yönelik bir şey görüyor musun? Başka bir ülkenin yayılmacılık şeyi, Libya'daki insanların her gün bombalandığı bir düzen. Türk askerinin olduğu yere bir e, kuvvet gelip orada insanları perperişan edip zulmettiğine hiç şahit oldun mu?
Hiç olmadı.
Olmadı. Karabağ'da öyle, Somali'de öyle yani.
Evet.
Tamam. Türkiye varsa gerçekten askeriyle, e, Mehmetçiğiyle beraber oradadır. Yani Türkiye şöyle yapmıyor. Aa oraya Hizbullah diye bir yapı kurayım. E İsrail her Allah'ın günü orayı vursun. E ben de elimde hiçbir zaman fırlatmadığım füzelerle, gerçi fırlattı şimdi Allah var, bir Filistinli şehit oldu. Bunlarla beraber sürekli seni yok ederim diyeyim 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 adamları daha fazla bombalaması için cesaretlendireyim. Onlara meşru tırnak içerisinde gerekçeler sunayım. Sonra Tahran'da olduğum yerden izleyeyim.
Hı hı.
İran olayı tamamen böyle bakıyor. Tamam? Hani Gazze şeridine bir İsrail askerinin postalı değerse orayı cehenneme çevirirdi falan yani. Tamam. İran, Orta Doğu'da Türkiye'nin ve aklı selim ülkelerin hazırladığı bir çuval inciri berbat etmek üzere sürekli bir provokasyon izliyor. Tamam. En sonda ya Suriye'de bir birlik, bütünlük sağlanıyor artık. Artık işte bir avuç azınlığın iktidar sürüp ya bir avuç iktidar avuç e, insanın iktidar sürmesini geçtim. Sürsün, lanet olsun sürsün yani. Tamam. Orta Doğu zaten böyle krallıklarla yönetiliyor maalesef. Sefa sürmesini geçtim. Çoğunluğa zulmettikleri bir denklem içerisinde yaşıyorlardı. Tamam. Toplumun bir kısmının kimliği bile yoktu yani. Ve bu denklem sürdürülebilir değildi sevgili molla arkadaşlar yani. Ve günün sonunda kaybetti. Yani bakıyorsun geçtiğimiz günlerde İran Büyükelçiliği'nin Maslahat Güzarı Dışişleri Bakanlığımıza çağrıldı. Çünkü son günlerde Türkiye adına İran atıp tutuyordu yani. İşte şöyle politikalar izleniyor, böyle işte zarar veriliyor falan bilmem ne. Siz yani hangi başarıyı elde ettiğinizde Türkiye'yi eleştiriyorsunuz? Irak'ta Amerika, Irak'ı mahvettiniz. Irak'ta Amerika ile anlaştınız. Cumhurbaşkanını Amerika belirliyor. Başbakanı siz belirliyorsunuz. Düne kadar gül gibi geçinip gidiyordunuz. Hani şeytan olan Amerika'ydı? Ama biraz güç topladığınız zaman hemen Türk askeri varlığını hatırlıyorsan işte önceki İbadi döneminde İran destekli bir başbakandı. Türk askerleri Irak'tan çekilsin. E tamam çekilsin. E peki İran sen Amerikan askerlerine aynı şeyi söylüyor musun? Söylemiyorsun yani. O yüzden Suriye'de yeni bir şey deniyorlar. Ama bana kalırsa maalesef tabii ki de sivil halka, oradaki askerlere, polislere zarar veriyorlar ama bana kalırsa İran'daki son rejim kalıntılarının temizlenmesi yönünde son hücreleri de harekete geçirerek Suriye'nin işini kolaylaştırıyorlar. Yani bu kadar saldırı düzenleyebilecek kabiliyetleri varsa hala, hele ki Lazkiye bölgesinde, Tarsus bölgesinde, Tartus bölgesinde hala temizlenmemişler.
Hı hı. Evet. E, şey etkili oldu mu peki sence bu e, işte Abdullah Öcalan'ın açıklaması, işte P K K'nın Hı, anladım.
Eee Yok yok onunla, onunla hiçbir alakası yok bu olayların yani. Onunla hiçbir alakası yok. Ama şu bir gerçek, P Y D herkesle yatağa girmeye hazır olan bir örgüt yani.
Hı hı.
Bu bir kere daha ortaya çıktı yani.
Evet.
P Y D'nin içerisindeki dağılmanın çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşeceğini öngörüyorum.
Hı hı.
P Y D'nin ortadan kaldırılacağını öngörüyorum. Neden diye soracaksın. Bak bu çok tehlikeli.
Hı hı.
Dün Amerika bayrağını çeken bu yapının yarın öbür gün sınırımızda İsrail bayrağını çekmeyeceğinin artık garantisi yok. İşler artık nominal değerlerle değil, marjinal değerlerle artık hızlanmaya başladı. Hani bir iki yılda olacak şeyleri artık bir iki ayda yaşıyoruz. Özellikle Trump yönetimi sonrasında.
Evet.
O yüzden Türk devlet aklının bu işe öyle ya da böyle, yani siyasi, askeri, istihbari bir şekilde artık nokta koyacağını düşünüyorum ki koymalı da artık yani.
Hı hı.